Evet sevgili izleyiciler, beton silim uygulamaları ve beton parlatma makineleri sektöründe yapı fuarında üstün başarı gösteren iş adamı Übeyde Bolat'ın başarısını ekranlara getiriyoruz. Gelin hep birlikte izleyelim. Evet sevgili izleyiciler, Eurostar İşin Detayı programı yapı fuarında çekimlerine devam ediyor. Übeyde Bolat Bey ile birlikteyiz. Übeyde Bey, siz bu fuara hangi ürünlerle yer aldınız?
Öncelikle e, ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Biz bu fuarda endüstriyel zeminlerin, betonların, endüstriyel betonların, fabrikalar, ondan sonra otoparklar, lojistik depoların eskimiş veyahut da tozuma e, aşamasında olan, tozuma yapan betonların kazınması ve e, daha kullanışlı hale getirilmesi için makine ve ekipmanları bu fuarda pazarlıyoruz.
Makineyi vatandaş alıyor, satıyorsunuz bunu. Günlük kiralaması var, bunun e, farklı yerlerde uygulaması var.
Evet.
Biraz bir çalışmanızı anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi öncelikle e, müşterilerimiz bizi arıyor. Diyorlar ki böyle bir böyle bir zeminimiz var. Zeminimizde problemler var, çatlaklar var, tozuma yapıyor. Biz öncelikle bu tespiti yaptıktan sonra o zemine uygun e, tamir malzemeleri olsun. Ondan sonra o zemine uygun makina ve ekipmanlar olsun. Uygun ekip e, seçimi olsun. Bunların bunların haliyle e, şeylerini öncelikle tespitini yaptıktan sonra ekiplerin, ekipmanları ve makine önerilerini sunuyoruz. Müşteriler de haliyle e, hangisi ekonomik, hangisi daha kullanışlı kendi seçenekler arasından seçiyorlar.
Ben bu standınızda, bu yapı fuarındaki standınızda e, arkamda görmüş olduğunuz e, büyük e, makinenizden en küçük makineye kadar sergilemiş olduğunuz e, ürünler var. Bunlar e, kısım kısım mı, yer yer mi, ölçü ölçü mü veyahut da bu da ayrı ayrı mı satılıyor?
Evet.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki şimdi e, bu makineler bizde ürün çeşitliliği oldukça fazla. Sektörün e, önde gelen e, firmalarından bir tanesiyiz. Yani bizdeki makina, ekipman, servis, ondan sonra müşterinin e, metrajın durumuna göre, müşterinin isteğine göre çok çeşitlilikler sunabiliyoruz. Çeşitli ürün yelpane, yelpazemiz oldukça geniş. Aynı zamanda e, ürün yelpazesinden sonra önemli olan aslında burada e, servis maliyetleri, servis e, satış sonrası sunumu. Bu e, işlem basamakları ciddi şekilde maliyetleri düşürüyor ve üretimi e, üretimi devam ettiriyor. Yani herhangi bir aksama da olmuyor. Dolayısıyla e, sadece beton maliyetine bile değil, yani sadece beton maliyeti bile değil bizim aslında yaptığımız işlemler. Dolayısıyla metrekarede ciddi bir tasarruf e, sağlıyor. Bu da haliyle e, insanların e, ekonomik olması için e, e, haliyle iş yapıyoruz. İş yapıyoruz ve ekonomik olması için ciddi şekilde e, maliyetler hesaplıyoruz. Bunları cid, e, kısımlar halinde müşteriye, mesela diyor ki on bin metrekare bir alanı var. Diyor ki müşteri, ya benim üretimim aksamasın, e, bana sana kısım kısım peyderpey vereceğim. Hatta ve hatta e, üretim aksamaması için gece çalışması bile yap- yapılabiliyor. Dolayısıyla üretimi aksamadan daha betonu canlı hale getiriyoruz ve müşterinin e, hizmetine tekrar sunuyoruz.
Burada iş adamlarımıza ve inşaat sektöründeki e, yeni yapılan yapılara da sesleniyoruz. Gerçekten zemin tozlama makinesi olarak adlandırılan bu makine aslında maliyetlere de e, büyük bir yarar e, sağlıyor. Büyük bir katkı sağlıyor. Yani bence e, inşaat sektöründe Ee, özellikle fabrika binalarında, çalışan fabrika binalarında bu uygulamayla fabrikanızı adeta güncelliyorsunuz. Yani yenilenmiş betonu can katıp daha şekilli hale, daha kullanışlı bir hale getiriyorsunuz.
Bizim stoklarımızda makine ekipman olarak e, hiçbir sorun yaşamıyoruz. Şu ana kadar müşterilerimizden on tane, yirmi tane makine isteyen oldu. Biz bunu rahatlıkla kendi üretim bandımızda da e, üreterek müşterinin hizmetine sunuyoruz. Bu konuda iddialıyız. Sektörün zaten öncülerinden e, birisi demeyelim, öncüsüyüz de diyebiliriz. E, zaman açısından hiçbir problem yaşamıyoruz. Şu ana kadar hiçbir müşterimizi böyle bir e, yarı yolda bırakmadık, öyle söyleyelim. E, daha şey olsun, doğru bir tabir olsun. E, müşteriyi kesinlikle mahcup etmeden, yani e, atıyorum e, bir makina beş günde yapıyorsa beş makina bir günde yapar bir işi. Dolayısıyla bu üretim maliyetlerini de hesaplayaraktan e, makinaların e, sayısını artırarak, ekipman sayısını artırarak bu konuda müşteriyi mahcup etmeyecek şekilde çözüm önerisi sunuyoruz.
Bundan sonraki hedeflerimiz neler olacak? Sektörü nereye gitmeliyiz? Neler yapmalısınız? Sizi daha nerelerde, nerelerde görmek, göreceğiz?
Orhan Bey, bu konuda e, gerçekten e, Türkiye olarak biraz e, sektöre biraz şeyiz, e, açız. Daha tam oturmuş müşteriler bu işin daha e, önemini daha e, anlamış değil. En önce bu işi Türkiye'de doğru şekilde tanıtmak. Doğru makinalarla, doğru çözümlerle insanların daha kullanışlı, daha ferah ortamlarda çalışmasını sağlamak.
Evet sevgili izleyiciler, Yapı Fuarı'nda işin detayı sektördeki tüm araştırmalarına devam ediyor. Yayınımız devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.